Mescid-i Nebevi ilk inşa edildiğinde siz daha iyi bilirsiniz.
Estağfurullah.
Üçte birinin üstü böyle kamışlarla kapalı, hurma dallarıyla kapalı. Üçte ikisi açık üstü. Dört tane duvar. Aleyhisselam Efendimiz namazdan evvel bir sohbette bulunuyorlar. Bu esnada namaz için etraftan gelen ashab, kimisi ticaretle meşgul, kimisi satıcılık yapıyor, kimisi işte alelacele abdest almış, gelmiş namaza duracak, kendine uygun bir yer arıyor Mescid-i Nebevi'nin içinde. Fakat bu esnada böyle bir şey oluyor orada. Bir kalabalık oluyor, bir ses oluyor, bir gürültü oluyor. Halbuki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir şey anlatmakla meşguller. O işte sepetini böyle çek, ben buraya koyayım, sen şöyle dur falan derken Aleyhisselam Efendimiz biraz da mübarek ses tonunu yükselterek lütfen herkes bulunduğu yere otursun buyuruyor.
Allah.
Herkes bulunduğu yere otursun buyuruyor. Abdullah bin Revaha diyor, Aleyhisselam Efendimiz böyle buyurduğunda Mescid-i Nebevi'nin dışında yolun ortasındaydı duyduğunda diyor bunu. Abdullah bin Revaha radıyallahu anh yolun ortasına oturdu diyor.
Duydu çünkü.
Ve geldiler, dediler ki Allah Resulü aynı bize bugün dedikleri gibi. Bunu senin için söylemedi ki. Burada muhatap sen değilsin, kalk dediler. Abdullah bin Revaha dedi ki ben aşığım. Onun dudaklarından bu döküldü mü? Döküldü. Ben bunu duydum mu? Duydum. O kaldırana kadar buradan kalkmayacağım dedi diyor.
Allah.
Yolun ortasına oturdu.
Allah.
Nasıl bir sevmek?
Allah.
Nasıl bir teslim?
Allah ömrüne bereket versin Bekir kardeşim. İlk defa duydum ve şu beyt geldi. Su kasidesinden. Men lebin müştakıyam. Zühhat Kevser talibi. Nitekim mesteme içmek hoş gelir hoş ya Resul. Ya Resulallah. Nasıl ki sarhoş olan o içkiyi içmekten lezzet alır, ayık olan da su içesi gelir. Ben senin dudakların arasından çıkan söze iştiyak, müştakım, derdim odur. Kevser isteyen buyursun içsin, afiyet olsun.
Ya.
Şimdi Kevser gibi en büyük nimetin üstünde olan Cenab-ı Peygamber'in iki dudağı arasından çıkandır.
Ona müreccah diyor yani.
Ona müreccahtır diyor. Üstün olan odur diyor. Onun sözüne uymak, ona uymak, ona benzemek velev zerre miktar, dünya ve ahiret nimetlerinin toplamından kıymetlidir diyor. Aşk da buna derler. Güzel kardeşim, yani aşk, Allah'ım ya Rabbim.